Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üstünüze olsun. Bir YouTube videosu için tekrar karşınızdayız. Ne yapacak? Bu sefer değişik bir şey yapacak. Ha, bize değişik. Normalde bizim bizim e, lahmacun yapma tarzımız o değil. Antep lahmacunu sarımsağla olur, al biberle, maydanozla, domatesle, döşetinden olur. Bu sefer size soğanlı lahmacun yapacak. Nasıl yapacağız? İçeride aşama aşama hepsini bir göstereceğiz. Şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin içeri gidelim. Evet arkadaşlar, mutfağımıza geldik. Şu eldivanımızı da tak. Diyeceksin ki ya sen bir eldivan takayım bir takmayayım. Niye takayım? Çünkü bunun avcarını, etini falan elimle karıştıracağım için çıplak elle yapmak istemedim. Sizde ne var ne yok? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl gidiyor? Şimdi bu soğanlı lahmacun için gerekli malzeme çok basit dayı, çok da kolay. Beyaz soğan, erkek kuzu eti, efendime söyleyeyim, erkek kuzu eti, işte al biber, nar eşkisi, baharat, ceviz. Bunlar. Yapak hemen seyredin kardeşinizi. Arkadaşlar biraz evvel de gösterdik, erkek eti olacak dedik. Şimdi bunun karın boşluğunu alacağız. Şu küşlemesi. Şu küşlemeyi şuna çektik. Aslında şu karın boşluğunu alacağız. Lahmacun dediğin karın boşluğundan olur. Yağ, yağı ekmeğin altına çıkacak. Biz öyle gördük ama şimdikiler ne yapıyor? Efendime söyleyeyim. Çiğ köftelik etler lahmacun istiyorlar. Olmaz. Şunu kim de lak? Kör olsun bu aşkın, gözü kör olsun. Bu sevda oyunu artık son bulsun. Bu etimiz yeter. Bunu ne yapacağız? Güzelce zırhla yatıracağız. Şöyle kaba sinirini alarak. Bismillahirrahmanirrahim. Kör olsun bu aşkın, gözü kör olsun. Hop, hop. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu eti zırhta çekersen lahmacunun içiyle eti de tane tane olur. Hır hır olur. Bu etimizi yiyelim. Şimdi ne yapacak? Hemen buradan bir tane soğanı atarak fazla yapmayacağım. Hemen üç dört tane. Kendi kendimize yemeği yapacağım. Aynen. Bu yeter. Bunun içine iki tane de al biber koyak. Durum bundan ibaret. Bismillahirrahmanirrahim. Hele bir süzek ver usta. Şu da böyle. Şimdi bunun suyunu alacağım. Ben ağlarım, sen de ağla. Hemen. Gide gide onu sandım. Şimdi burada suyunu bırakana kadar şu yavruyu da atak içine, lan yeri hepsi bol olsun ya.
Al usta. Aç. Gide gide yolum düştü Mardin'e. Gide gide yolum düştü Mardin'e. O yar bağladım ince. Şimdi o cevizimizi attık. Ağa tuzumuz bir çimdik. Isot. Karabiber. Nar ekşisi. Toz biber atmayacağım. Şimdi babacığım bunu güzelce karıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yavruyu da katar şura. Kör olsun bu aşkım. Az da toz biber atak da rengi gelsin. Kör olsun bu aşkın, gözü kör olsun bu sevda oyunu artık son bulsun. Girdin kalk ellerden, farkın ne senin? Hop anamı. Şimdi hemen. Şimdi hemen bu bende tamam. Şimdi ne edecek iş fırıncıya kaldı. Tepsiyi ver baba.
Acı fırıncıya söyle ağam, ustamın misafiri varmış, daha iki tane fazla yapsın. Şimdi ne dedik babacığım? Direkt fırına gidik. Benden çıktı. Artık fırıncıda top. Selam aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hava. Tamam selam aleyküm dedik.
Aleykümselam dedik abi, hoş geldin.
Baba Almanya'da misafirlerimiz var. Aşkın aklı başında yap.
Peki abi, emrin olur.
Yeri baba. Teze hamur mu yoğurdun? Ne ettin?
Evet abi, özel.
Dur yapışmasın. Ha, devra mı keseceğim?
Evet abi.
Gayret, hamur gönder. Ha, şunu atayım mı?
At abi.
Senin kameraman arayı. Canım. <laughs> Bunun hamurunun epey ince olması lazım değil mi? Cuma abi aynı zamanda mesela bizi izleyen abilerimize, ablalarımıza bunun da tiyosunu ver ki olur ki anam evde hamur yoğurur, kendi kafasına göre mikrodalgada fırında falan yapar değil mi?
Tabii ki abi. Yapabilirdi abi, fırınkini tutamaz kesinlikle.
Yok illaki tutmaz ha. Şimdi dışarı evde kebap edeyim, dışarının kebabına uymayın.
Ama tabii ki hamuru, hamuru ince olacak, hafif mayalanmış olacak.
Bu da aynı hesap.
Merdane düzgün olacak.
Ya. Kellenin keyfi geldi, ekmekçinin de keyfi geldi ha.
Evet abi.
Hadi ya. Ya.
Ya.
Ya.
Ya.
Ya.
Ya.
Kalanın altı tamdır. Yandır Allah'ım yandır. Çalma ha.
Yok abi.
Bazı fır... <clears throat> Dur. Bazı fırıncılar acık ekmek fazla satak diye suyu suyu veri.
Evet abi. E senin ismin var abi. Çalma olur mu?
Yuvarlak mı yapacaksın?
Yuvarlak abi. Soğanlının özelliği yuvarlak.
Tabii siz dik de yaptırabilirsiniz bunu. Ama bunun özelliği yuvarlak.
Nasıl içi?
Tam yerinde olmuş abi. Eksik bir şey yok her zamanki gibi.
Tamam, eti bol. Cevizi bol. İçini de kuvvetli.
Maşallah.
Ben zaten içeride dedim. Benden sonra bende bitti dedim. Yani artık iş fırıncıda dedim.
Doğrudur abi. Biz de elimizden gelenin fazlasını yapacağız.
Bunu yapı gelen an fırının da serin olması lazım. Tabanının gevrek çıkması için.
Buyur abi, afiyet olsun.
Hadi eline sağlık ya, buyur beraber yiyelim.
Hani Almancılarını da arıyorum.
Ya bırak bize bir Almancıyı kardeşim.
Peki geleyim ha.
Evet arkadaşlar, bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Şimdiden göz hakkınızı helal edin. Soğanlı lahmacunu böyle size gösterdik. İçi, aha dışı, çıtır çıtır. Efendime söyleyeyim. Bismillah deyip kaldıracak. Bunu yedikten sonra da veren kafası tutsun. Bir hatamız olduysa özür dilerim. Bir sonraki YouTube videosu için görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.